Arkadaşlar az önce bana benim e, bir takipçim geldi. Senin çok büyük hayranım dedi. Ve e, bana pet hediye etti. E, onu videomda göstermek istiyorum. O yüzden e, bir şu anda e, dünyasına gittim. Hemen ışınlanacağım. Arkadaşlar ilk defa benim bana böyle e, senin çok büyük hayranım deyip de e, hediye bir şeyler yapmaları ilk defa oldu. O yüzden çok teşekkür ediyorum verdiği için. Onu videomda şey yapacağım. E, eğer kanalı varsa onun kanalında, kanalına da abone olun. Evet, şimdi açılmasını bekliyorum. Şimdi hemen ışınlanalım. Evet, adı Güneş. on sekiz elli dokuz hemen e, şey yapayım. Arkadaşlar bu arada bana... Evet arkadaşlar, burada Güneş. Ee, şimdi video oynayacağım. Ee, yanlış yazdım. Video oyunu diyelim. Ee, kim oldu be benim? Neyse önemli değil. Evet. Video oyunu diyelim bir daha. Arkadaşlar bana pet ettiği için o <laughs> vuruldum arkadaşlar. Bunu işte geleyim ben. Sabır ya. Bu arada arkadaşlar okullar açıldı. Bu şekilde arkadaşlar. Çekmiştir inşallah. Çünkü birisi beni fırlattı falan, uçtuk bir. Evet arkadaşlar, videomu da çekiyorum. Çok şaşırdı. Yani sevindi, nasıl desem. Onun kanalında abone olun. Şöyle göstereyim. Güneş e, on sekiz elli dokuz. Yani belki arkadaş olmak isteyen vardır. Ya bu niye gitti? Sabır ya. Ya bir git. Sabır. Ya bu niye bize takıldı?
Biz şimdi bir başka bir yere gidelim. Hayır reddedeceğim yani. Şu anda bir takipçim gelmiş. Sana demiyorum. E bu niye bize geliyor? Bir saniye. Şimdi kucağıma aldım, kaçacağım. Ay. Yanlışlıkla tıkladık arkadaşlar. Yani ilk defa olduğundan dolayı birisi böyle bana hediye ediyor. O yüzden onu çok seviyorum da bu bize nasıl istek atıyor. Neyse arkadaşlar, ilk takip yani ilk böyle bana gelip sana bir hediyem var diyen takipçim bu olduğundan dolayı arkadaşlar e, onun e, yani onu çok şey yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde kanalının olup olmadığını bilmiyorum. Ee, eğer onun kanalı varsa ona da abone olun arkadaşlar. Ee, yani çok e, güzel, çok tatlış bir kız. Tam tamına doksan altı abonem var. Ve arkadaşlar e, bir tek bu kız geldi bana e, takipçim olarak bana hediye etti. Yani ona çok teşekkür ediyorum. <sighs> Tabii ki Ağı da pet hediye etti bana. O da Gri Sultan papağanı. O çok bir şey vermedi arkadaşlar. Bu bana yani ben çok kişiye böyle sana bir hediyem var demiyor yani. Bu ikinci kişi falan sanırım. Arkadaşlar. Hemen evlerimiz yan yana. Ee, geldiğim birazcık oyun oynayalım onunla. Gel. Evet. Crazy Run oynayabiliriz. Allah. Paten giyecek sanırım. Ya da bir zırh. Şimdi arkadaşlar biz, biz oyuna geçelim. Evet arkadaşlar başladım. Evet. Neredeyim be ben? Bismillah. Oha. Ben mi açtım, kim açtık? Burası çok zor. Burayı geçemem ben. Abim. Şimdi sabır ya. Herkes geçti ve ben geçemedim. Şimdi güneş de gitti.
Arkadaşlar e, eğer siz de benimle birlikte video çekmek istiyorsanız e, sadece işte e, bana istek atıp e, şey yapabilirsiniz. E, arkadaş olmak isteyebilirsiniz. Bu arada yorumlara yazın arkadaşlar adınızı, kodunuzu. Çünkü ben böyle tanımadığım falan kişilerin isteklerini pek kabul etmem arkadaşlar. E, o yüzden yani e, bu arkadaşımızın da e, yazmamıştı ama sonradan yazdı arkadaşlar. E, o yüzden ben pek ben bilmiyorum. Ee, arkadaşlar kaçıncı olmuşuz? Güneş dördüncü olmuş. Onu çok tebrik ediyorum. Ben de altıncı olmuşum. Evet, tebrikler diyelim. E, şey diyeyim, tebrikler. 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 Evet, çok şükür. Burada arkadaşlar okul açıldı. Evet, şimdi gidiyoruz. Evet. Bir daha girelim mi, ister mi? Ben de alayım. Evet. Bir kere daha girelim arkadaşlar. Biz girip geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz oynadık geldik. Ee, şimdi şey yapalım, ne yapalım? Ee, şimdi şöyle yapalım. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Neyse. Crazy Run'a gidelim. Tamam, girelim şimdi. Bismillah. Buraya girelim. Sanırım burası çalışmıyordu ama yine de şansımızı deneyelim. <laughs> Arkadaşlar, aa bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şey oldu. Ee, şimdi o zaman bir kere biz Fashion Star oynayıp gelelim. Evet arkadaşlar, oynadık. Bu arada ben şey demeyi unutmuşum. İsterseniz de Güneş ve siz e, gruba katılabilirsiniz. Evet, kucak isteği attım.
Evet, tabii ki de buradan çıkacağız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.